Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi, yine bir bayram günündeyiz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram dilerim arkadaşlar. Önemli gelişmeler var. Bu gelişmelerle ilgili bizleri neler bekliyor? Bayramdan sonra neler olabilir biliyorsunuz. Perşembe günü piyasalar açılmış olacak ve biz yine tekrar piyasadaki mücadelemize devam edeceğiz. Hem sohbet gibi bir video olacak fakat gerçekten çok önemli konular var. Bunlar sizin çok işinize yarayacak arkadaşlar. Videoma geçmeden önce her zaman yaptığınız gibi sizden yine ricam ufak da olsa bir yorum yapmanız ve beğeniyle bize destek vermeniz arkadaşlar. Bunun için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalımı yeni izleyen arkadaşlarım varsa onlardan da abone olarak, tabii ki eğer kanalımızı beğenirlerse abone olarak destek vermelerini rica ediyorum. Arkadaşlar çok önemli gelişmeler var dedim. Bu gelişmeler dolar T L kuruyla ilgili. Bakın gördüğünüz gibi dolar T L kurunda bir hareketlenme var. Bu hareketlenmenin sebebi birkaç sebebi var ama en önemli sebeplerinden bir tanesi Citibank tarafından, Citigroup tarafından gelen bir açıklamaydı. Ne zamandı bu açıklama? on dört Haziran Cuma günüydü ve dolar T L kurunda bir hareketlenme görmüş. Peki bu dolar T L'deki hareketlenmeyi başka ne zaman gördük? Bundan günler önce BRICS ülkelerinin bir toplantısı olacaktı ve biz bu toplantıya katılacağımızı söylediğimizde böyle bir tepki gibi dolar T L kurunda bir hareketlenme, bir başını kaldırma görmüştük. İşte ondan sonra normale dönen kurumuz vardı. Fakat bu Citigroup'un açıklamasından sonra tekrar dolar T L kurunda bir hareketlenme gördük ve bu hareketlenme yine devam ediyor. Bir sebebi daha var. Buna baktıktan sonra onu da açıklayacağım arkadaşlar. Ne demişti Citigroup? Dolar karşısında Türk lirası alımı tavsiyesini kapattık demişti arkadaşlar. A B D'nin büyük bankalarından Citigroup yayımladığı raporda dolar karşısında Türk lirası alımı tavsiyesini kapattığını belirtti. Citigroup stratejisti Luis Costa yayımladığı raporda T L'deki içsel koşulları hala beğeniyoruz. Ancak carry pozisyonlarındaki birikme spotta değer kaybına yol açabilir. Forward getirilerini etkileyebilir dedi. İşte bundan sonra, bu açıklamadan sonra dolar T L kurunda bir geri çekilme gördük arkadaşlar. Peki bir geri çekilme etkisi nereden geldi arkadaşlar? Tam olarak açık bir e, anlatım değildi belki ama yoruma açıktı en azından. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir açıklama yapmıştı arkadaşlar. İtalya ve İspanya ziyaretleri dönüşünde uçakta gazetecilere yaptı bu açıklamayı. E, bu açıklamalar normal siyasi açıklamalar. Fakat biz ekonomiyle ilgili tarafına bakalım. Ne demiş Sayın Erdoğan? Yılın son çeyreğini bekleyeceğiz. Yılın son çeyreğinde inşallah bunlar tam manasıyla görünecek. Şu anda işi sıkı tutuyoruz ama bütün mesele yine geliyor faiz olayına dayanıyor. İnşallah faizde atacağımız adımlarla enflasyonu son çeyrekte çok daha olumlu bir konuma taşımış olacağız. Nitekim ekonomide dengelenmeye yönelik politikalar meyvelerini veriyor. Cari işlemler açığı önemli ölçüde azaldı. İşte bu açıklama arkadaşlar çok önemliydi ve birçok spekülasyon yapılıyor. Şimdi bununla ilgili nasıl spekülasyonlar yapılıyor? İşte deniyor ki acaba yılın son çeyreğinde bir faiz indirimi olacak mı? Ya da daha önce bir faiz indirimi olacak mı? Arkadaşlar şu anda enflasyonda herhangi bir düşüş yok. Yani faizlerin inmesi için herhangi bir sebep yok. Hani olur hem baz etkisiyle hem baz etkisi dışında atıyorum aylık yüzde üçün altında bir enflasyon gelir. Bunlar görülür e, ve enflasyonun düşüş yönünde hareket ettiği görülür. Yıl sonunda hedeflere yönelik bir kanaat oluşur. Ondan sonra yıl sonuna doğru belki bir faiz indirimi olabilir. Ama şu anda herhangi bir şey yokken. Bakın şimdi şöyle bir şey de açıklamakta yarar var. E, fiyat istikrarı henüz sağlanmış değil. E, bakın basında görüyorsunuz, alışverişe gittiğinizde görüyorsunuz. Hiçbir zaman fiyatlarda artış hızında bir yavaşlama görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda hala fiyat istikrarı sağlanmış gibi görünmüyor. Bence bu ne zaman görünecek? İşte az önce söylediğim aylık olarak enflasyonda bir düşüş başladığı anda görülecek. Bakın bu bir yanılsama yaratmasın. Baz etkisiyle meydana gelebilecek olan yıllık enflasyondaki geri çekilmeyle aylık bazdaki gelen enflasyon verilerini birbirine karıştırmamakta fayda var. Aylık olarak bakacağız enflasyon verilerine. İşte bunlar iyi geldiği sürece ve yıl sonundaki hedeflere yönelik kanaat oluştuğunda o zaman faizlerde az önce de söylediğim gibi belki küçük bir indirim yapılabilir. Fakat bu konuşma, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması e, kafalarda soru işareti bıraktı arkadaşlar. Yani sanırım bununla da ilgili piyasalar açıldığında e, daha açıklayıcı, daha kapsamlı ekonomi yönetimi tarafından bir açıklama gelecektir. Fakat bu açıklamadan önce yine kafaları karıştıran bir şey vardı arkadaşlar. Neydi o? İstanbul Ticaret Odası Başkanı Avdagiç bu yıl içinde bile faiz indirimi konusunu konuşabiliriz dedi. İşte bu da kafaları karıştı biraz. Ne dedi İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç? Enflasyonla mücadele sürecinde alınacak hızlı mesafeyle bu yıl içinde bile faiz indirimi konusunu konuşabiliriz. Nitekim son dönemde atılan adımların kararlılık vurgusunun piyasa faizlerinde kayda değer bir geri çekilmeye yol açtığını görüyoruz ifadelerini kullandı. Arkadaşlar her ne için olursa olsun bu söylemler gerçekten çok tehlikeli söylemler. Yani hep söylüyorum, enflasyonda elle tutulur bir düşüş ben görmedim. Yani gören varsa yorumlara yazsın ve Enflasyonda herhangi bir değişiklik, düşüş eğilimi, bununla ilgili bir emare olmadan hemen daha bu faiz indirimlerini konuşmak gerçekten çok büyük zarar verir. Bugüne kadar sıkılan kemerler, ücret artışlarındaki bu cimri davranışlar ve bundan sonra da bu böyle devam edecek. Bunların hepsini çöpe atmak anlamına geliyor. Tabii ki sıkıntı var. Konut, konut piyasasında, otomotivde, tekstilde, ayakkabı sektöründe, turizmde ve birçok sektörde sıkıntı var. İflasları, konkordatoları görüyoruz. Bunlar bir kenara atılacak şeyler değil. Fakat buna rağmen bu kadar yapılan özverili çalışmaya rağmen eğer ki erken bir faiz indirimi olursa bunların hepsi çöpe gitme anlamını taşıyabilir. Bu tür söylemler carry trade için zaten çok e, oynak olan bir para var biliyorsunuz arkadaşlar. Carry trade dediğimiz sıcak para her an çıkıp gidebilecek bir para. Görüyorsunuz Citibank'ın bir açıklaması dolar T L kurunda nasıl bir hareketliliğe yol açtı. Bu tür söylemler, bir faiz indirimi beklentisi, bunlar da dolar T L kurunun gerçekten çok hassas olduğunu görerek çok dikkatli olmakta fayda var. Bir anda kurun patlamasına sebep olabilecek hareketler bunlar. Peki benim fikrimi soracak olursanız burada nasıl bir yol izleyecektir ekonomi yönetimi? Ekonomi yönetimi büyük ihtimalle e, bu sürdürdüğü politikayı devam ettirecektir. Ufak ufak da olsa belki yükselişlere izin verecek, belki de vermeden yoluna devam edecek Eylül'e kadar. O Eylül çok önemli bir e, zaman arkadaşlar bu yatırımcı açısından. Yani Eylül ayı gelip de dolar T L kurunda bir hareketlilik başlamadan evvel e, mutlaka dolar cinsi varlıklarda yerinizi almalısınız. Ama dolar cinsi varlıklarda bulunan arkadaşlarımız, örneğin altın ve gümüş yatırımı olan arkadaşlarımız zaten orta ve uzun vadeli yatırımcı kimlikleriyle zaten bekleyecekler ve kar etme süreci, yani elle tutulur kar etme süreci işte Eylül ayından itibaren başlayacak. O zaman işte sabrımızın meyvelerini yemeye başlayacağız. Bugün yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. E, yılın ikinci yarısında enflasyonda motive edici haberler alacağız e, demiş Sayın e, Cumhurbaşkanı. Üretim, ihracat, istihdam alanlarında çok iyi bir yerdeyiz. Yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonda da motive edici haberler almaya başlayacağız. E, bu sefer yılın son çeyreğinden e, bahsedilmemiş. E, belki de e, öylesine söylenmiş sözdü, bilemiyoruz. Belki de bir mesajdı. Onu bilmenin tabii ki imkanı yok. Ama bu piyasalarda bir hareketlilik yaratır mı? Yaratabilir. Bunu da Perşembe, Cuma günü e, görmüş olacağız. Faizlerin düşmüş olması tabii ki borsa tarafına da e, yardımcı olacak. Faizler biliyorsunuz borsayla ters çalışıyorlar. Faizler düştüğü sürece borsada yükselişleri görebiliriz. Buna rağmen hem yabancı girişi beklentisi hem işte Haziran ayında gri liste, Temmuz ayında da Moody's'in not artırım beklentisi e, borsayı buralarda, bu seviyelerde tutuyor. Perşembe gününden itibaren de işte o saydığım beklentilerden ve bu faiz indirim söylentilerinden dolayı da bir miktar yükselişle açılan bir borsa görebiliriz. Ki borsada orta vadede, uzun vadede demiyorum, orta vadede beklentilerimiz çok olumlu. Bu yüzden borsada hem buradan hem de bu seviyelerin altından pozisyon yavaş yavaş kademeli olarak alınabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolar T L tarafı altın yatırımcısını da tabii ki çok yakından ilgilendiriyor. Dolar T L'deki bir hareketlilik onsla birlikte gram altında, gram gümüşte de yükselişleri beraberinde getiriyor. Hazır yeri gelmişken altın tarafına da bakalım arkadaşlar. Ons altından başlayalım. iki bin üç yüz yirmi dolar, yüzde sıfır nokta elli beş bir düşüş kaydetmiş. Fakat gördüğünüz gibi ons altında üç yüz, iki bin üç yüz doların altına bir kere inmiyor. iki bin üç yüz yirmi dolarda eğer ki iki bin üç yüz yirmi doların üzerinde kalırsa burası çok daha olumlu yükselişlerin artık başladığı anlamına geliyor ama iki bin üç yüz ile iki bin üç yüz yirmi dolar arasında çok e, sıkça gidip gelen bir ons altın görüyoruz. Burada da jeopolitik riskler aslında e, artmaya başladı. Neden diyeceksiniz? İşte Rusya'nın e, Kuzey Kore ile Putin'in bir görüşmesi olacak. Kuzey Kore'ye gidiyor. Buradaki temasları bir gözdağı niteliğinde. Aynı zamanda biliyorsunuz Rusya Küba'da bir e, tatbikat yaptı. Amerika bunu çok yakından izledi. Uluslararası sulardaydı bu tatbikat. Bunlar hep e, Rusya tarafından A B D'ye verilmiş, Avrupa'ya verilmiş bir mesaj. Diyor ki çok fazla Ukrayna'ya yaklaşmayın. Ukrayna'da fazla e, ilgilenmeyin. Bırakın oraya yapacağınız bir hareket, bunun sonuçları çok farklı olabilir diyor. İşte Küba'da tatbikat yapması, Kuzey Kore'yi ziyaret edecek olması, zaten Çin'le arası iyi. Bunlar hep bir dünyaya verilmiş mesaj arkadaşlar. Bu tür mesajların verilmesi jeopolitik risk anlamını taşıyor. Jeopolitik risklerin de böyle hep sıcak seyretmesi hem ons altını hem de ons gümüşü çok yakından ilgilendiriyor ve olumlu yönde ilgilendiriyor. Her zaman yüksek seyretmesini bugünkü fiyatlara uyarlayacak olursak da iki bin üç yüz doların altına inmemesini sağlıyor. Tabii gram altına da bakalım. Gram altında da iki bin dört yüz kırk dokuz T L, yani iki bin dört yüz elli deseniz önümüzdeki hafta e, büyük ihtimalle iki bin beş yüz T L'leri göreceğini düşünüyorum. Çünkü dolar T L'de de ufak da olsa bir hareket olma ihtimali mümkün. Aynı zamanda ons altında da hareket olduğu takdirde bu gram altını e, bankalar arası kurda, yani tabela kurunda iki bin beş yüz T L'lere taşıyacaktır. Tabii ki serbest piyasada, kapalı çarşıda iki bin beş yüz T L'nin üzerinde olma ihtimali daha fazla. Ons gümüşe bakacak olursak yirmi dokuz dolar kırk yedi sent civarında, bir türlü otuz doların üzerine atamadı. Fakat burada da altına bağlı olarak hem ons altına bağlı olarak yükselişleri devam edecektir. Biliyorsunuz altın nereye, ons altın nereye, ons gümüş onun peşinden gidiyor. Eğer ki bir ivme kazanırsa ons altındaki yükselişler, ons gümüşte de yükselişleri daha hızlı, daha ivmeli olarak göreceğiz. Gram gümüşe bakacak olursak otuz bir lira on iki kuruş seviyesinde, otuz bir T L'nin üzerinde olması gram gümüş için olumlu. Tabii ki burada dolar T L'nin desteğini de alan bir gram gümüş var. Fakat her zaman niçin ons altın, ons gümüş ve bunlara bağlı olarak gram altın, gram gümüşte yatırım yapmanın mantıklı olduğunu söylüyoruz. Özellikle gram altın ve gram gümüşte hem riski çok daha az, volatilite olma ihtimali çok fazla değil. Bir yüzde on, yüzde on iki, yüzde sekiz, yüzde yedi, yüzde altı böyle büyük e, majör düşüşleri göremezsiniz. Riski az fakat beklentisi yüksek bir enstrüman, yükseliş beklentisi yüksek bir enstrüman. Bu yüzden tavsiye ediyoruz aslında altın ve gümüşteki yatırımların e, önemli olduğunu. Borsada herhangi bir ters durumda BIST yüz için, e, Türkiye'deki borsalardan bahsediyorum. BIST yüz endeksi için söylüyorum. Tabii ki BIST otuz için de söylüyorum. BIST elli için de söylüyorum. Hepsi için söylüyorum. Risk her zaman var. Orta ve uzun vadede risk var mı? Belki orta ve uzun vadede riskiniz yok ama kısa vadede gelleri mutlaka görüyoruz. Olması da normal zaten. Bir altın bir gümüş değil. Borsalar, kripto paralar, bunlar volatil hareketlerin çok fazla olduğu, riskin fazla olduğu, getirinin de fazla olduğu platformlar. Herhangi bir yatırım aracında eğer ki risk fazlaysa orada kazanç da fazladır, kayıp da fazladır. Bunu bilerek yatırım yapmakta fayda var. Ama en güzeli sepet yapmak. Sepet mantığına bir alışsanız aslında, yani içerisinde hisse senedi de bulunsun, altın bulunsun, gümüş bulunsun, bir miktar döviz bulunsun, çok az miktarda garnitür anlamında e, kripto para bulunsun, hassasiyetiniz yoksa biraz mevduat faizi olsun. Öyle güzel bir portföy yapın ki yani oradan paranın kaçarı olmasın. Biliyorsunuz yatırımda en önemli şey öncelikle kaybetmemek, oyunun içinde kalmak. Atıyorum bütün paranızı kripto paraya bağlarsanız yüzde kırk, yüzde otuz para kaybettiğinizde moraliniz bozulur. Belki de lanet olsun deyip çıkarsınız. Bu sefer oyundan dışarı çıkmış olursunuz. Siz paranızı alır lanet olsun deyip çıktığınızda bir bakmışsınız kripto paralar, sizin çıkmış olduğunuz kripto para iki x, üç x, dört x, beş x, on x yapmış. Bu sefer çıktığınıza pişman olursunuz. Fed'in eli artık iyice zayıfladı arkadaşlar. Hatırlarsınız e, Fed'in Minneapolis başkanı vardı, Neel Kashkari. Bu her zaman böyle sert konuşan biriydi Fed'den. Ne diyordu arkadaşlar? İşte faizleri biz e, hiç indirmeyebiliriz. Hatta faiz de arttırabiliriz diyordu. Şimdi artık gelen verilerle söylem değiştirmiş. Yani güvercine yakın bir konuşma e, görüyorum kendisinde. Ne demiş? Aralık ayında faiz indirimi öngörmenin daha makul olduğunu e, söylemiş. Neden aralığa öteliyor?
Çünkü eğer Eylül'de olursa bir faiz indirimi daha piyasalar bekleyecek. Bu da doların gücünü düşürecek diye bu tür konuşmalar yapıyorlar. Ama artık piyasada bunları e, finansal okuryazarlığımız arttıkça bu konuşmaların, bu söylemlerin niçin yapıldığını göreceğiz ve buna göre davranacağız arkadaşlar. Bakın Eylül ayında faiz indirim beklentisi altmış birdi en son yaptığımız videoda. Şu anda elli altı nokta yediye düştü. Yani Eylül ayında faiz indirimini piyasalar yüzde elli altı nokta yedi oranında bekliyor. Gelen veriler iyi oldukça bu tekrar yükselecek arkadaşlar. E ben tekrar hepinize hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.